ABC noktaları O merkezi çemberin üzerinde açı olarak eşitmiş. A, B, C, A, O, C. Bunu göstermiş zaten alfa alfa diye. Alfa kaç derecedir? Burada iki kuralımız vardı. Kısaca hatırlatalım. Birinci kuralımız merkezden dış yayları gören açılar. Bura neyse karşı tarafta odur. Alfa alfa 10 ise 10'dur. 20 ise 20'dir. İkinci kuralımız herhangi bir kenardan karşıdaki bir yayı gören açımız varsa bu açı ne ise karşısı bunun iki katıdır. Alfa 2 alfa 10 ise 20, 50 ise 100 şeklinde olur. Şimdi burada AOC'nin bu açının gördüğü kısım şu yaydır. Bu yay da alfa olacaktır. Alfa alfa. ABC yayının açısını gördüğü yay, yani bu kısmın gördüğü yay tam şu karşı taraftır. A'dan başlıyor, dönüyoruz C'ye kadar olan kısımdır. Burası da alfa ise 2 alfa olacak. Şimdi çemberin komple etrafı 3 alfa oldu. 3 alfa eşittir 360 ise her tarafı 3'e böldüğümüzde alfa eşittir 120 kalır. Alfayı 120 buluruz.